Baba sen şu ata
Güneş ve Murat'ın maceraları devam ediyor. Şimdi atlara mı geldik Murat?
Baba, baba sen şu ata binsen.
Efendim oğlum. Ona ben nasıl binebilirim oğlum ya? Nasıl binebilirim?
Binebilirsin.
Ben ata anca bakabiliyorum.
Binebilirsin.
Ama sen binebilirsin belki.
Aşağı. Şu ata binsen.
Ona ben binemem.
Binicilik falan arkada
Bu atın ismi neydi oğlum?
Burada bak. Burada varsa da.
Ne var orada?
Bak.
At mı var?
Bak. Baba.
Ano!
Anne sen bu ata binsen.
Çok güzel bir atmış değil mi? Ama biraz utangaç herhalde. Kendini göstermiyor. Alo.
Kendini göstermiyor ki. Bu at da çok korkunçmuş.
Çok mu ya? Bak Travis'miş bunun ismi oğlum.
Merak etme.
Travis? Ha, tamam. Bak Travis ismini biliyor oğlum. Korkma korkma.
Burada yok bak.
Orada yok mu? Bak bunun ismi Travis'miş oğlum.
Bunun ismi?
Dur gel. Travis bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Kafayı çevirdin. Aferin. Tamam Travis. Gidiyoruz biz. Sevelim mi seni?
Güzel çek şu videoyu. Video
Baba. Ben. Bak.
Bu nedir?
Şu bunun ismi.
Köpükmüş. Köpük.
Köpek. Peki ya bunun ismi? Bunun ismi?
O, onun ismi de Feng Shui.
Feng Shui. Feng Shui.
Bak ne güzel at değil mi oğlum?
Feng Shui. Bak. Feng Shui.
Murat gel buraya, at geliyor.
At geliyor.
Kenara çekin. Gel yanıma. Yanıma dur. Hı. Evet çok güzel bir at oğlum. Hadi yürü.
Hem de çok korkunç. Bak. Şu at kim?
Evet oğlum bakalım.
Bunun adı ne?
Bunun adı Boncuğummuş.
Boncuğum.
Evet Boncuğummuş. Çok güzel bir at değil mi oğlum? Ama kenardan yürüyün. Atlara yaklaşmayın.
Bunun adı ne?
Onun ismi A B D bir'miş oğlum.
A B D bir mi?
Evet oğlum. Değişik bir isim değil mi?
Bunun adı?
Onun adı A B D iki'ymiş.
A B D iki mi?
Evet. <laughs>
Peki ya da şu atın adı? Bu atın adı?
Bakalım orada at var mı? Bak aa, tip topmuş o.
Tip Top.
Tip top evet.
Aa! Tip Top. Merhaba Tip Top.
Evet o biraz sinirli, yaklaşmayın ona. Onun ismi Arya'ymış oğlum.
Peki ya bu? Arya.
Evet oğlum Arya. Kenara çekilin. Evet.
Peki ya bunun adı?
Onunla da bakalım oğlum.
Rüzgar. Rüzgar.
Hayır. Suvar Kaya'ymış oğlum.
Bunun adı?
Çok güzel bir at.
Peki ya da şunun adı?
Ozan Şah'mış oğlum onun adı.
Uzan sağ mı?
Evet.
Sağ.
Ama kenardan yürüyor bu.
Ben de kokunu görüyor. Bunun adı?
Onun adı Cennetimmiş.
Cennetim ve
Evet.
bunun adı? Bunun adı?
Onun, onun adı Rüzgar'mış işte.
Rüzgar.
Gel gel.
Aslan. Peki ya da şunun adı?
Onun adı onun adı dur bir yazı Efnan'mış oğlum.
Bunun Efsane.
Efnan.
Ay çok kötü falan var ya.
Hmm. Hadi gel.
Bunun adı?
Onun adı Hira'ymış.
Hira.
Hı, hadi bakalım.
Bundan ben birazcık korkuyorum.
Hadi yürü.
Ellerini sürme oraya, oralara.
Korkma oğlum, korkma.
Ve şunun adı?
Hira. Onun adı yazmıyor oğlum. Bilmiyoruz yani adını ama çok güzel bir at. Ama yazmıyor, yazmıyor oğlum. Bunun adını biz koyalım.
Yazıyor burada. Onun adı Murat olsun.
Olsun. Bunun adı Murat. Onun adı Sprit. Ve geldik. Bunun adı ne? Bunun adı da delikanlı olsun.
Bunun adı, bunun adı bence Parcanlı olsun.
Parcanlı mı?
Evet.
Olsun. Sen ona binebilir misin Güneş?
Bu atlar nereye kayboldu?
Bak bir tane de sahnede var bak. Gördün mü?
O atın ismi ne?
O atın ismini bilmiyorum ama çok güzel koşuyor değil mi?
O atın ismi bence, o atın ismi de bence Rüzgar olsun.
Evet, biz şimdi neredeyiz oğlum?
Gazi, gazi. At binmedi.
Evet, akademi binicilikteyiz değil mi oğlum?
Biraz bak, şöyle yapsak, biraz parkta eğlensek, sonra annemin yanına gitsek olur mu?
Baba.
Bak annen yerine gidiyor zaten. Biz biraz gidelim oraya, bir şeyler yiyelim. Sonra tekrar çıkarız, parkta oynarız, olur mu?
Gazi, gazi. Olmaz. Biraz parkta oynayalım. Sonra biraz parkta oynayalım. Sonra annemin yanına gidelim. Sonra yine parka gidelim.
At ne zaman bineceğiz? Ne zaman at binmeye gideceğiz?
Baba niye bizi çıkarıyor?
Yemleri çıkartıyor. Çıkartmıyor oğlum, orada yiyor işte. Hayvan ne güzel yiyor.
Ama bak.
Ne?
Bak.
Evet.
Gazi, gazi.
Sen büyüye mi bineceksin?
Aha.
Binebilecek misin ona?
Bak. Ben şuna binsem olur mu? Şu ata binsem olur
Hadi. Güneş Bey, mutlu musun? Evet, Güneş ata binecek şimdi.
Bay bay yap babaya. Bay bay yap. Evet.
Evet, Güneş.
Şeyleri kime veriyorum?
Abi şöyle çok
Bir tane veriyorum değil mi? Bir tane pony, bir tane de büyük at. Ha, bir tane pony, bir tane de büyük at.
Tamam mıyız? Gidiyoruz. Güneş hadi gidiyoruz. Evet. Güneş ben seni tutmayacağım bak. Sen sıkı sıkı tutunacaksın. Evet. Büyük ata mı biniyorsun oğlum? Ha? Tamam seni de bindireceğim oğlum.
Muratcığım. Murat el salla. Muratcığım merhaba. Ay. Gülümse anneciğim. Tamam önüne bak önüne. Güneş merhaba Güneş. Merhaba Güneş. Güneş merhaba. El salla anneciğim.